Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mid lane'de Swain oynayacağız. Daha doğrusu oynadığımız oyunu yorumlayacağız. Tekrardan kendimi yorumlayacağım. Ee, daha öğretici olması açısından bu videoyu seçtim. Daha doğrusu bu oyunu seçtim. Şimdi karşımızda agresif bir pick var. Ee, Sylas mid lane'de çok güçlü. Ee, roam potansiyeli olan bir şampiyon. Ve aynı zamanda e, sizin de ultinizi aldığı için ya da başka bir takım arkadaşınızın ultisini aldığı için bayağı bir agresif bir pick. Ve yani skill seti de doğrultusunda bayağı agresif oyunlar çıkartıyor. Bugün buna karşı oynayacağım. Daha doğrusu yorumlayacağım. Şimdi her zamanki klasik başlangıcımızı yapıyoruz. Bir tane Doran artı bir tane pot. Ben potumu bastım. Yüksek canla kalmak istediğim için. Ekosu da olduğu için. E, gank yiyebilirim gibisinden düşündüm. Şimdi burada bir elimle de mikrofon tuşuna bastığım için oyun oynarken saçma sapan yiyorum skill'leri. Ama sonra bırakacağım. Hani arkadaşıma muhabbet ediyorum arkadaşımla aslında. Ve şu anda bize bir gank deniyorlar. Şimdi bakın bu gank'e gitmiyorum. Çünkü üç level değilim. Ana hasar kaynağımız olan Q yeteneğimiz yok. Burada çekip böyle full burst'ümüzle adamı bu şekilde yatırıyoruz. Viego da doğru olanı yapıyor. Aslında X P çalmaya ya da farm çalmaya gelmiyor. Farmı kulenin altına yığmaya geliyor. Bakın hemen gidiyorum. Mid lane'in bu oyunda size e, taktiklerini anlatacağım. Ben mid lane oyuncusu değilim. Bir, bir geçen videoda da jungle atmıştım. Jungle oyuncusu da değilim aslında. Ancak bildiğim incelikler var. Bu inceliklerden bu videoda değineceğim size. Evet, şimdi ilk base'de e, şeyi alabilirseniz şu e, neydi ya o level aldıkça mana aldığınız işte o külliyat mıydı bir şeydi. Onu alırsanız bayağı iyi. Tabii e, maske çıkacaksanız hani öyle söyleyeyim. Hadi hep buz çıkacaksanız onun da videosu var bu arada kanalda, izleyebilirsiniz. E, mid lane'de arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi en orta konumdasınız. Yani ne sağda ne solda ne ormanın içinde, direkt böyle göbeğinde oluyorsunuz haritanın ve tüm haritaya aslında hakimsiniz. Öyle söyleyeyim. E, ve tüm haritaya da ve tüm haritada sizi ilgilendiriyor. Yani top lane'e de çıkabilirsiniz, bot lane'e de, ama şöyle söyleyeyim, şöyle de bir oyun tarzı var. Benim yaptığım, en azından mid lane'de Swain için yaptığım, Swain'i ben roam atmalık bir şampiyon olarak görmüyorum açık konuşmak gerekirse. Roam atmalık olarak görmediğim şampiyonla daha çok e, lane push'u alıyorum üzerime. Yani ne demek bu? Lane'i pushluyorum, kule almaya çalışıyorum. Yani mesela bakın şimdi bu adam gidecektir diğer lane'lere. Thresh geldi bu arada. Ward'ı tarıyor. Şu an görüyor onu. Gördüğü için geri çıkıyor. Mundo da geldi. Arkadaşım da yani. Şimdi yapmanız gereken şey şu. Benim yaptığımı söyleyeyim ben daha doğrusu. Her oyun değişiklik gösterebilir. Ancak her yere bakın müdahale etmeye gidiyorum. Mid lane'in de asıl olayı, asıl görevi bu zaten. Hani bir Gromp için bile e, yani şu zımbırtı için bile gitmeniz gerekiyor. Takım arkadaşınıza yardım etmeniz gerekiyor. Mid lane'in asıl olayı budur. Mid lane'i mid lane yapan şey budur. Çünkü mid lane'e farmlar da önceden yani daha hızlı geldikleri için diğer lane'lere nazaran ve tek başınıza X P aldığınız için top lane'de olduğu gibi daha fazla, daha hızlı level üstünlüğünü elinize geçirirsiniz. Mantıken düzgün bir laning geçirirseniz Gerek yokmuş mesela ama atmışım yine de flash garanti olması için. O kill'i almam çünkü bayağı bir öne geçirecek beni. Artı bir de o kill'i almamın en büyük nedeni şu anda e, lane push'u almam. Bakın bu farmların tamamını kaybedecek bu adam. Ve tam oyun boyunca, yanlış duymayacaksınız söyleyeceğimi, tam on dört kez öldüreceğiz. Ve on dört kez ölecek, yani on dördünde biz mi öldürürüz bilmiyorum ama on dört kez ölüyor. Ve sıfır kill'le tamamlıyor oyunu. Tam zamanında geldik. Base atacağınız zamanı iyi bilmeniz lazım. Base atacağınız zaman ne demek? Farm'ı hiç kaybetmemek için ve hani gold'da da geri düşmemek için otomatik olarak base atacağınız zamanı iyi bilmeniz lazım. Sylas'ın olmadığını biliyorum. Sylas'ın oraya indiğini biliyorum. Şimdi yapacağım şey, bakın Tayf atıyorum, yani W atıyorum. W'dan slow yiyorlar ve takım arkadaşlarım buradaki fight'ı kazanıyorlar. Ee, W'nuz çok önemli bir skill. Ee, yol kapatabilirsiniz. Arkadaşlarınızı bununla koruyabilirsiniz. Kovalanmalarını engelleyebilirsiniz. Bakın bundan ben de mesela asist aldım. Ee, W'm tuttuğu için. Sonra bakın ben ne yapmışım? Ben kule plate almaya gidiyorum. Boş durmuyorum ya da oradaki fight'e yetişmeye çalışmıyorum. Çünkü ben gidene kadar arkadaşlarım da ölebilir. Onlar da dönüp beni kesebilirler. Her seferinde senaryo bizim takım arkadaşlarımızın kestiği gibi yürümeyebilir. Öyle söyleyeyim. Ben burada garantici oynuyorum. Benim oyunum bu yani. Ben farmı kulenin altına yığıyorum. Adam buradaki X P'yi kaybediyor. Buradaki gold'u kaybediyor. Ben kuleden plate çekiyorum. Farm yapıyorum. Tek başıma X P'sini alıyorum. Tek başıma gold'unu alıyorum. Adam da bakın yarrağı alıyor beş level. Ben yedi level. Aradaki fark işte bu arkadaşlar. En derin en büyük fark bu. Yani bu şekilde adama üstünlük kuruyorsunuz. Lane'i kazanmanıza vesaire hiçbir şeye gerek yok. Şu dediğim şeyi düzgün yapın. Zaten otomatik olarak kazanacaksınız lane'i. Bak fight diyor benimle ama gereksiz bir fight. Ben yedi levelim, o beş level. Bana o hasarı atamaz. Ben onu çatır çutur keserim ama hiçbir şey yapamaz. Daha sonra arkadaşlar base atacağınız zamanı iyi bilmeniz lazım. Yani bakın şimdi Ignite bıraktım bu arada ona. Yanlış hatırlamıyorsam Ignite'ı var aynen. E, ultimi aldığını, ultimi aldığı için şu an ben açıyorum ultimi. beş level olduğunu gördük. Bakın slowluyorum ve E ile çekiyorum. Tekrar Q'luyorum. Ancak hasarım maalesef ki az önce de kaçmıştı tam şuradan. Ancak maalesef ki hasarım yetmiyor. Bakın W ile önünü kapatıyorum ama çocuk güzel movement'lar yaptığı için maalesef ki öldüremiyorum. İki kez kaçıyor böyle elimden. Ve daha da fazla kaçıyor olabilir belki, tam hatırlamıyorum. Ve bakın base atacağınız zaman iyi bilmeniz lazım. Mesela nasıl, ne, ne tarz durumlarda base atabilirsiniz? Eğer farmları kulenin altına işte bu şekilde dayadıysanız base atabilirsiniz. Ancak beni Ekko çok fazla oyaladığı için şu anda attığım bu base hiçbir işe yaramadı. Tek bir işe yaradı. O da bakın ben buradaki gelen bu farmları kaybetmeyeceğim. Çünkü benim farmlarım e, bunları kesemeyecek. E, tam ortada burada buluşacaklar. E, adamın lane'i itecek otomatik olarak. Adam da burada. Bakın last hit atmıyor zaten. Last hit atmadığı her senaryoda ben öne geçerim. Bakın ittiriyor şu anda. Şu an ittiriyor bak. Ben geldim, lane tam şurada durdu.
Lane tam burada durdu arkadaşlar. Ve bizim kaybımız neredeyse olmadı. Bir belki iki farm. Bilmiyorum tam ne kadar olduğunu. Ancak dediğim gibi hiçbir fark kaybımız olmadı ama o adam dünyaları kaybetti arkadaşlar. Dünyaları. Mesela safe dive'lar var. Ee, safe shutdown'lar var. Mesela safe dive nedir? Mesela atıyorum ben şu anda bu bu farmı ittirip bu adamı dive atıp ölsem de benim için worth. Neden worth? Hemen onu söyleyeyim. Çünkü farmları kulenin altına dayadım. Adam da öldü, ben de öldüm. E, farmlar kuleye ölecekler. Yeni gelen wave de tam ortada yine buluşacak. Konu bundan ibaret arkadaşlar. Yani wave'i takip etmeniz lazım. E, wave'i bıraktığınız yere düzgün bırakmanız lazım. Ve aynı zamanda bakın bu gank'i yememeniz için buraları pink wardlamanız lazım. Burayı ve bu bölgeyi pink wardlamanız lazım. Ultimi açıyorum. Exhaust diyorum burada ama direktman R ile patlatıyorum Sylas'ın çıkmasını engellemek için. Ardından da Q ile Vayne'i kesiyorum. R'yi patlatmamın nedeni de adamı slowlamak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lane tam bizim kulenin altına geldiği anda biz tekrardan gelmiş olduk lane'e. Çünkü adamı kestik, Vayne'i de kestik üzerine. Ee, kule altındaydı bizim farmlarımız, bizim farmlarımız öldü. Adamın lane'i ittirdi ve bize geldi farmlar. Şimdi devamında ne olacak? Dediğim yerleri wardlamanız lazım. Benim bu oyunda yaptığım en büyük hata bu. Ama kendime çok fazla güveniyorum. Nedenini söyleyeyim size. Dakika on iki ve ben item'ımı bitirmişim. Üzerine bir de ayakkabı çekmişim. beş sıfırım yani neredeyse yetmişte C S'im. Bakın adam burada. Ben bunları görmüyorum tabi oynarken. Bu adam burada R Q ile girdi. Ben şu an tam şurada görüyorum bunu. Tam şurada gördüm. Ve atladılar. Bakın Ekko'nun şeyinden çıktım ama duvara girdim. R'mi patlatıyorum. Onu tutturuyorum. Aslında Vayne'e attım ama yani kör attık, topal tuttuk diyebiliriz. Devam ediyorum Ekko ile fightlamaya. Q ile bitiriyorum direkt Ekko'yu. Ardından tekrar Sylas'a Q deniyorum. Sylas'ın ulti açtığını gördüm. Patlatmaması için uzaktan Q ve E deneyip Sylas'ı da bitiriyorum. Devamında Vayne'in koşu yoluna W'mu koyup bu şekilde triple'ı alıyorum arkadaşlar. Koşu yollarına skill atmanın e, önemini burada bir kez daha görmüş olduk. Koşu yoluna skill atmak cidden çok önemli ya da kaçış yolunu tıkamak çok önemli. Sizin olası bir skill tutturmanız ya da takım arkadaşınızın o an mesafeyi kapatması açısından bayağı değerli. Ben kuleyi aldım ve Trine geliyor. Ben Trine'i yavaşlatmak için bir W koydum ama yemedi hareket hızından dolayı. Burada kaçıyorum. Burada bu yöne kaçmamın en büyük nedeni Sylas'ın geleceğini bilmem. Bir ikincisi Viego'ya güveniyor olmam. Viego'ya güvenmem ama Viego stun atacak skill'i tutturamadı. O yüzden şu an Trine beni bayağı bir dövüyor. Ultisinde olduğunu bildiğim için burada maalesef ki Trine'a bir şey yapamıyoruz ve ilk kill'imizi vermiş bulunmaktayız. Ancak can sıkmanın alemi yok. İlk kule gold'unu da aldık. Ben burada adamları yorduğum, hani böyle sıkıntıya düşürdüğüm kısımları koymuyorum şu anda video uzamasın diye. Aslında oraları da koysam çok daha etkili olabilir size ama bazı arkadaşların canı sıkılacağı için koymuyorum oraları. Ee, aslında hani sürekli skill tutturuyorum. Sürekli çat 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 vuruyorum adamı. Hiç oynatmıyorum lane'de. Diğer videoları izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Şu anda dakika on beşte kırk e, tayfımız var. Tayf biliyorsunuz ya öldürdüğünüz rakiplerden ya da E ve W tutturduğunuz rakiplerden kazanabilirsiniz. Harici olarak tayfı başka hiçbir şekilde hiçbir skill ile kazanamazsınız, elde edemezsiniz. Bakın iki kişiye tutturdum ve W'mu menziline çekip Tayf almaya devam ediyorum. Bu arada Tayflar hakkında kısa bir bilgi daha sizlere. E, Tayflar sizin e, belli bir can yüzdenizi anlık olarak yenilerler. Yani anlık iyileşme olarak size gelirler. Yani sadece ultiyi açmak değil, E ve W almak da, yani Tayf almak da çok önemli ve değerli iyileşmek için, sustain için yani öyle söyleyeyim. E ve W'yu tutturabildiğiniz kadar oynuyorsunuz Swain'i. E ve W'larınızı düzgün atarsanız eğer, yani canınız indiği zaman tutturursanız bunları rakip takıma, ne kadar çok fazla canınızın yenilendiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik şimdi. Ee, bakalım yüz üç C S'teyiz. on bir altı gidiyoruz. Zhonya aldım. Zhonya'yı almamın nedeni ultim açıkken Zhonya basıp e, Trine'ın Trine'ın bana saldırışını engellemek. Yani Trine bana vuruyorken başka birine yönelmesini sağlamak. Ee, şu şekilde şu anda fight başladı. Sylas da ultimi aldı. Bakın patlattım R'mi, R'mi patlattım ve Zhonya bastım. Can çekmeye devam ediyorum. Flash atıp Q'yu buraya attım. Çünkü önümde iki tane tank var. Trine'ın bana ulaşmasını istemiyorum orada. Trine kaçtı gitti. Ancak bana da devam edebilirdi. Çünkü benim üzerimde hala ve hala shutdown var arkadaşlar. dört yüz artı üç yüz gold vereceğim. O gold'u tekrar vermemek için flash atıp ardından sonra Q attım. Bunu Q flash olarak da yapabilirsiniz. Sanırım ben de Q flash yapmıştım. Evet, size anlık olarak tekrardan şöyle bir göstereyim. Geldik. Ejder fight'ı var burada. Ejder'i de e, alacağız. Ve on bir bir altıyız şu anda. E, item durumumuz bu şekilde. yüz on bir C S'imiz var ve toplamda elli üç tayfımız var. Dakika on dokuzda bakın böyle burst'ümüzle adamın tepki vermesini engelliyoruz. Tam W'nun patlayacağı anda E'yi çekip Q'da vurursanız full burst'ünüzü atmış oluyorsunuz efendim. Ve ardından e, bu şekilde adamlarla fightlamaya başlıyorum. Hiç sıkıntı yok. İstediklerini yapsınlar. Yine de kesemeyecekler. Üstün gelemeyecekler. Bakın W ve E'den geldi can. E, Vayne'den geldi can. Vayne de öldüğü için bana tayf kazandırdı. Ultim açık. Ultimden çektim can. Ve bu şekilde iki kişinin hasarına göğüs gerip e, ölmeden buradan çıkabiliyorsunuz. Bu arada e, bunun bir trick'i daha var. Bu trick de şu şekilde oluyor. Zo- şey Rylai aldığınızda oluyor. Bunu ben kendim buldum, öyle söyleyeyim. E, ya da başka bir kanal, başka bir birisi yapmışsa bilmiyorum. Hani çalmışsın etmişsin falan demeyin. Ben kendim keşfettim, öyle söyleyeyim. Birinden görmedim. E, Rylai aldığınızda Q E yaptığınız zaman Q'nuz yavaşlattığı için E'niz mutlaka tutuyor. Ve E tutturmakta zorlanan arkadaşlar bunu bu şekilde deneyebilirler. İlk item zaten Rylai mantıklı tercih edilebilir. E, çünkü nedeni e, ucuz bir item olması ve e, oyuna tam itemle devam etmek ya da tam itemle başlamak. Ne kadar erken tam item bitirirseniz, yani uzun lafın kısası, o kadar daha güçlü olursunuz. Kartop etkisini o kadar daha hızlı yaparsınız. Şimdi bakın çıkılacak ve girilecek yerler var. Biz az önce buradaydık. E, adamlar doğduğu için geri çıkıyoruz burada. Ve bizim de eksiğimiz vardı, o yüzden çıkıyoruz. Ne kadar güçlü durumda olursak olalım oyunun kaderini yine de tehlikeye atmıyoruz. Daha fazla kill almak için ya da başka bir şey için. Bakın Zhonya bastım, ultisini yemedim. Eksik canla girmek istemiyorum fight'a. Fakat burada eski oyunculuğun vermiş olduğu bir hatayı yapıyorum. Ee, önceden Swain'in ultisi e, Can kazandırıyordu size arkadaşlar. R'nizi açtığınız zaman mevcut tayfınızın iki katı kadar can kazandırıyordu. Yani hemen bir bakalım ne kadar kazandırdığını. altmış dokuz ya şu an sekiz yüz yirmi iki, sekiz yüz yirmi sekiz can veriyor, sekiz yüz otuz diyelim. iki katı yani can verecekti bana anlık olarak. O an üzerime benim pushlanacağını düşündüğüm için ulti bastım. Aslında bütün olan şey bu yani. Tekrardan geldik. Direkt geldiğim gibi <laughs> yakalıyorum adamları zaten. Bu şekilde yormaya başladım. Bir bakalım şöyle ne durumdayız. on üç bir dokuz durumundayız. yüz yirmi C S'imiz var. Ee, ve Rylai'miz neredeyse bitti, bitecek durumda. Şimdi bakın Lucian'ın mesela flash atması burada çok büyük bir saçmalık. Ve A D C'nin yani neredeyse can damarıdır flash'ı. Yani spellleri daha doğrusu. Spelllerini boş bir kill almak için ve hatta bir support'u bilmem neyi kesmek için. Ya da işte Sylas'tan o alacağı bilmem işte anasının amı kadar hani para bile almayacak da hani işte. O yüz gold'u almak için o flash'tan olmaya değmez. O flash sizin hayatınızı kurtarabilir. Daha doğrusu, e, fight'ta yaşamanızı sağlayabilir. Muhtemel böyle kritik bir ulti yemenizden kurtarabilir. dört beş kişinin arasındaysanız çıkmanızı sağlayabilir. Ve yani oyunun kaderini belirleyecek bir, e, oyuncuysanız yani oyunun kaderini şu anda belirleyebilecek bir ben varım takımda atıyorum. Eğer öyle biriyseniz, e, sizi yaşatır ve oyunu kaybetmenizi engeller. O yüzden spelllerinizi, skilllerinizi mümkün mertebe düzgün atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada tekrar deniyorum. E, farmların içine yatacağını düşündüğüm için ama tam tahmin tutmuyor. Olur öyle. Şimdi bakın ardından adamlar bize giriyorlar. Ve fightlıyoruz burada. Burada olanı bir izleyin şimdi bakın. Can çekmeyi deniyorum. Atıyorum atacağımı. Zhonya'mı basıyorum. İyileşiyorum şu an ama içinde durmuyorlar. Çıkıyorlar içinden. Ve tek başıma kaldığım için burada maalesef ki bin gold daha veriyorum. Burada birazcık da şımarıklığımdan öldüm ve takım arkadaşlarımın, e, aslında doğru yapıp da benim pozisyonumun yanlış olduğu durumdan öldüm. Doğru olanı yapıyorlar. Doğru olan ne nedir arkadaşlar? İnhibitörün açık olduğu yerden zorlarsanız eğer adamları, e, oradan bir verim alamazsınız. Fight kaybedersiniz ya da kazanırsınız. Ancak yüksek ihtimalle kaybedersiniz. Diğer tarafları zorlamak her zaman için daha mantıklıdır. Yani iki iki bir diye bir olay var mesela. iki top lane, iki bot lane, bir mid lane veyahut da, e, üç top lane, e, iki de bot lane olarak ilerlenebilirdi buradan. Ya da beşimiz de top lane'i açmaya giderdik, beşimiz de top lane'i açardık. Uzun lafın kısası böyle durumlarda inhibitörün açık olduğu yerden değil de inhibitörün henüz daha açılmamış olduğu yerlerden, e, adamların üzerine oynamanız çok daha doğru arkadaşlar. Şu anda tekrardan fight diyoruz. Ekko ultisine bastı. Ekko'yu aslında burada yakalayabilirim. Ancak bakın dediğim o Q E'yi yaptım. Fakat Thresh de onu tuttuğu için bayağı rahat rahat oynuyorum. Bekliyorum şu an. Tak çıktığı anda direkt E'siyle atlayıp ya da işte Q'ya basıp Thresh'i öldürmesin diye ya da çarp atıp Thresh'i öldürmesin diye çıktığı an direkt çat diye suratına vurdum Q'yu. Yoksa başka şekilde Thresh'i öldürebilirdi. Evet bakın şimdi burada kapalı olan inhibitörleri açıyoruz tamamen. Yani aslında doğru olanı yapıyoruz takım arkadaşlarımızla birlikte.
Ee, devamında da bu top lane'in inhibitörünü açmıyoruz sadece. Çünkü gerek de kalmıyor. Trine'ın burada olduğunu gördünüz zaten. Burada bayağı bir rahat fight diyorum. Bakın hiç böyle sıkmadan, zorlamadan. Ben de şu an açabilirim mesela ulti ama kuleye çok yakınlar. Biraz daha geri çekiyorum kendimi. R ile R'mi açıp e, Lux'ın Q'sunu dodge'ladıktan hemen sonra E'sinin slow'unu yememek için R flash yapıp W kurup altıma E ve Q atıyorum. Ve bakın devamında ölümden gelen tayflarla, E W'larla, ultinin can çekmesiyle çıktığım cana bakın arkadaşlar. Ve daha üzerime devam etseler daha da bakın. Görüyor musunuz tayflardan gelen yenilenmeyi? Zafer rünü falan yok bu arada arkadaşlar. Zafer rünü yok. Yani o tayflardan gelen can. Tayflardan gelen canlarla burada hayatta kalıyoruz. Q'nun Rylai ile birlikteki olan o slow'unu kullanıyoruz. Bakın şu şekilde adamı bayağı bir yorduk ve o kuyuları dipten yemiş olsaydı bayağı bir can acıyacaktı. Ee, yani şu şekilde göstereyim size daha detaylı olsun. Uzun olacak biraz ama anlayın arkadaşlar. Anlamanızı istiyorum. Yani yirmi altı dakikada toplamda doksan dört tayfımız var. Yani bu bize bin yüz yirmi sekiz ilave can kazandırmış. Buna bağlı olarak aynı zamanda da e, diğer ki gelecek olan elime gelecek olan tayfın, yani skill tuttuğum ya da adam öldürdüğümde bana gelecek olan can miktarı da artmış durumda tabii doğru orantıda ve bayağı bir can vermesinden bahsediyoruz. Yani fightlarda bayağı bir e, katkısı oluyor bunun size. Asıl sizi öldürtmeyen olay neredeyse üç aşağı beş yukarı bu. Çünkü nedeni şu, e, ultinizin can çekmesini kapatabiliyorlar. Nasıl kapatıyorlar hemen söyleyeyim. E, ağır yara ve Ignite'la ultinizin can çekmesi kapanabiliyor. Ancak E ve W ile aldığınız tayflar anlık olarak size can olarak gelir. E, bunun yüzdesi kısıldığında gelen can azalır mı? Onun hakkında bir fikrim yok. Fakat anlık bir iyileştirme değil, kalıcı can olarak geldikleri için o canlarla hani e, toplamanız muhtemel e, ve oradan iyileşip fight'a devam edebilirsiniz. Ben burada e, oyunun sonuna geliyoruz. Çünkü dördünü de öldürdük bunların. Bu adam da A F K'ya bırakıyor ve zaten devamında sur veriyorlar. Hemen istatistiklere geçelim. on sekiz iki on bir oyunu tamamladık. Kitle kontrol skorumuz da altmış beş. Oyundaki en fazla kitle kontrole biz sahibiz. Bizim hemen arkamızdan da Thresh geliyor. Ondan sonra bakalım şampiyonlara toplam hasarda tam toplamda kırk sekiz K'lık bir hasarımız var. Buraya böyle bir gökdelen dikmişiz. Diğer elemanların hasarlarına bakıyorsunuz zaten görüyorsunuz. Yani neredeyse bizim takımın toplamı dört kişinin toplamı kadar hasarım var. Karşı takımın da neredeyse öyle yani öyle söyleyeyim. Trine çok fazla kasmıştı ancak önemli değil. Alınan hasar otuz üç K'ymış. Ee, alınan fiziksel hasar on sekiz K'ymış, özür dilerim. Alınan hasar otuz üç K ve bu şekildeydi üç aşağı beş yukarı tablo. Durdurup kendinize inceleyebilirsiniz. Benim atladığım kısımlar için şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar çok kısa bir şey daha söyleyeceğim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, videomuz, videolar çok insanın karşısına çıkıyor. Bazılarının istatistiklere bakıyorum. otuz bin, kırk bin kişinin karşısına çıkmış durumdalar. yirmi otuz video tarafından önerilmiş durumdalar. Ünlü YouTuber'ların, ünlü Twitch yayıncılarının videoları tarafından önerilmiş durumdalar. Evet, bir ön yargı var, belli oluyor yani bu düşük aboneli kanallara karşı. Ancak biz de elimizden geleni yapıyoruz. Sizlere doğru içerikler sunmaya çalışıyoruz. Lütfen e, odur budur demeden eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa, başka bir yerden geldiyseniz ya da işte beni keşfettiyseniz kanala abone olup Videoyu beğenin. Eminim, emin olun buna. Bu oyunlarınıza gelen bu dört kişi atıyorum kötüyse belki bu video ona denk gelir ve onun e, bir şeyler öğrenmesini sağlar. E, bunun gibi kanalımızda pek çok fazla video mevcut. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.